Teşekkür ederim. Ya ben um, demin biraz anlattığım gibi yıllarca böyle çok meraklıydım. Azerbaycan nasıl bir ülke, insanları nasıl, oraya çok gitmek istiyorum. Daha konser daveti gelmemişti. Bu arada anlıyor musunuz beni? Benim Türkçem de kırık yani, belki anlamazsınız. Um, dedim ki, yeterin lan dedim, ben kendim gideceğim. Üç sene önce uçak bileti aldım. Buraya tatile geldim. Bir beş gün gezdim. Oh, öyle öyle beğendim ki her yere, her yere gittim yani, çok beğendim. Ama içimde böyle bir şey var. Konser vermek istiyorum. Ama konser yok. Dedim bana ne? Herkes de birkaç kişi gördü böyle Bakü'daydım tabii buralarda. Karsu buralarda geziyor falan. Evet dedim, doğru dedikodular geldi. Ondan sonra dedim ki ya, ya soran da çok var. Ya ne zaman konser? Ne zaman konser? Ben de bilmiyorum. Ben de bakıyorum menajere, ne zaman konser? Ondan sonra dedim ki bir akşam ben bir caz bara gideyim burada. Ve yazdım, online yazdım. Dedim ki orada böyle araştırıyorum, internetten bakıyorum nerede piyano var diye oraya gideceğim. Gittim bir caz bara, um, ara sokaklarda bir yerde, in the old town. Ve orada oturdum seyirci olarak, birisi çok güzel piyano çalıyor falan. Ve yavaş yavaş e, yani fanlar giriyor. Ve çok giriyor. Kaç tane biliyor musunuz? Yedi. Öyle mutluyum ki anlatamıyorum size. Ve ondan sonra dediler ki, aa Karsu, şş, dedim ki başka konser çalıyor. Ondan sonra o konser bitti. Dedim ki ben lütfen piyano arkasında iki şarkı söyleyebilir miyim? Ta yedi kişi geldi benim için. Tamam dediler. Oturdum piyano arkasında. Öyle mutluydu ki anlatamam size. Ve şimdi şu anda size bakınca yedi kişi bin kişi oldu. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Derler ya damla damla göl olur diye. Şimdi sizi görüyorum ama sizi biraz duymak istiyoruz. Şimdi bu e, çalacağımız e, blues şarkısı da bir caz barda e, ben yazdım. E, ve burada siz de içinizde ne varsa, ne mutluluk bu akşam umarım hissediyorsanız bize bağırabilirsiniz. Bir e, deneyelim. Bir, iki, üç. Evet, iyi. Daha, daha ya. Okey, okey. Bir kere daha, bir kere daha. Okey, ya şarkıda biraz da şey yapabilirsiniz ha. Test yapacağız. Bir, iki, üç.
E, hamileyken e, sadece Azerbaycan müzik dinlerdi. E, ve küçükken <laughs> e, hep annemden geliyor zaten bu sevgi. E, ve bu arada uçağa binmeden önce bir annemi arıyorum. Annem bu arada da menajerim oluyor. Aradım. İş konuşuyoruz. Ya dedim anne, şimdi aslında senin hayallerini de gerçekleştiriyoruz. Çünkü annem buraya çok gelmek iste, gelemedi, çok selamı var. Ama dedim ki anne, neden bu sevgi? Annem de biraz sert bir kadındır. Ses gelmedi. Alo, anne. Ağlamaya başladı. Dedi ki insanlar dedi. İnsanlarım, e, Azerbaycan'daki insanlar tanıştım. Yani Hollanda'da tanıştım. Dedi ki böyle bir sevgi, böyle bir saygı ben hiç görmedim dedi ve ağlamaya başladım. Onun için anneme buradan çok selam söylemek istiyorum. Size de çok selam söylüyor. <laughs> Ve um, küçükken hep hep Azerbaycan müzikleri dinletirdi bana. Ondan sonra yedi yaşında ben piyano müziğe başladım. Ee, tabii ki Hollandaca bir hocam vardı. Başladık e, Mozart, Beethoven. Bir günde hocam da bana geldi, piyano hocam, ve dedi ki sana bir şey dinletmek istiyorum, bilmiyorum e, bir, sever misin dedi. Fikret Emirov diye bir e, <laughs> bir e, bir piyanist var. Hemen dedik çaldık, onları küçükken çaldım. Yani ondan sonra yirmi yaşına geldim. Babamın restoranda çalıyordum. Ama e, Hollanda'da ve tabii ki çoğu kişi şey diyor, işte Türk müzik ve e, caz kombine olur mu diye gazetelerde yazıyordu. Ben çok üzülmüştüm. Ondan sonra birisi dedi ki, Karsu dedi, caz her şeyi kombine edebiliyorsun. Dedi ki bir, birisi var dedi burada, Aziza Mustafazade. Onu dinlemeye başladım ve <laughs> inanılmaz çok e, sevgim daha çok büyüdü. Onun için yani hayalim buydu. Ve bu akşam e, annemin çok sevdiği şarkıyı söylemek istiyorum. Bir, birçok e, yeni şeyler sizin için bu öğlen aslında hazırladık. Ama bunu e, grubumla yalnız yapmayacağım. İnanılmaz çok büyük yetenek bizimle olacak. Büyük bir alkış alabilir miyim? Alafsar Rahimov ve Etibar Esad Bey!